Yani ne diyeceğimi ben de bilmiyorum. Çok sevindim. Yani inanın ki çok sevindim içeri girdiği için, yakalandığı için. O dışarıda serbestken ben çocuklarım serbest değildim. Rahatça gezemiyordum. E, rahat yaşayamıyordum. Çocuğumu okula yollamaya bile korkacaktım inanın ki. Yani bu yüzden çok sevinçliyim ama yani inşallah e, devletimiz bunun peşini bırakmaz. Devamı gelir. Çünkü üç beş ay yatıp çıkan bir insan bu. Daha önce de bunları yaptı. Daha önce de öyle. Ya beş gün yatıyor çıkıyor ya üç beş ay yatıp çıkıyor. İnşallah artık hak ettiği cezayı alır diyorum ben. Öncelikle ben e, halkımıza, beni tanıyan, tanımayan, destek olan herkese, bütün kadınlarımıza, kadın platformlarına, e, Aile Bakanlığımız olsun, basınımız, özellikle sosyal medya ve basınımız çok destek oldular. Her yerde duyuldu. Çok teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun. Bu da bir örnek olsun. Kadınlar böyle bir olay karşısında korkmasınlar. Yani kaçın, yardım isteyin, sesinizi her yere duyurun gerekiyorsa ama korkup kaçmayın ki siz de canınızdan olmayın. Bir sürü örnek var basında. Emine Bulut'un başına gelenler. Daha onun haricinde bir sürü kadın var, başına neler geldi. Yani ben de istemezdim böyle bir olay yaşamayı ama bir bakımdan da böyle kötü insanların içeri girmesi de beni bir nebze yani olsun içimi soğuttu.